Arkadaşlar merhaba. Golden Cross YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere bir Launchpad platformunun sunumunu gerçekleştireceğim. Geçtiğimiz süreçte birçok kez bu Launchpad platformundan sizlere ön çekiliş, ön satış projelerinin sunumunu yapmıştım. Tryhards, God Games, Guild, Hero Arena gibi güzel projelerin listelendiğinde güzel yükseliş yaşayan projelerin ön satışlarının, ön çekilişlerin bilgilendirmesini bu site üzerinden yapmıştım. Ama biz bu site üzerinden sizlere nasıl üye olunur ya da bu siteyi nasıl takip ederiz gibi konulardan bahsetmemiştik. Bu videoda onlardan bahsedeceğiz. Nasıl üye oluruz, nasıl cüzdan bağlarız gibi konulardan sizlere bahsederek bilgilendireceğiz. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Launchpad platformlarından bahsetmemi istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. SEEDIFY FUND nedir? SEEDIFY FUND arkadaşlar, SEEDIFY FUND blockchain oyunlar ve oyuncular için bir kuluçka makinesi ve fırlatma rampası. Oyna kazan devrimiyle oyun endüstrisi için tamamen yeni bir dönem başlıyor. Eskiden oyunlar sadece eğlenmekle ilgiliyken şimdi oyuncular oyun içi eşya NFT'leri ve jetonlar kazanarak oyunlara harcadıkları zamandan para kazanmaya başlıyorlar. Blockchain'in şeffaflık, mülkiyet, teşvik modelleri ve NFT'ler şeklinde masaya getirdiği yeni fayda biçimleri oyunlar için yıkıcı gelişmelerdir. Oyun endüstrisi piyasa değeri dünya çapında 2.7 milyardan fazla oyuncu ile 2020'de 159 milyar dolar ile zirveye ulaştı. 2021 rakamları 2.81 milyar oyuncu ve 189 milyar dolarlık piyasa değeriyle artan bir talep ve harcama olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar SEEDIFY FUND bu tarz oyunların blockchain teknolojisine entegre edilmiş oyunların ön satışlarının, ön çekilişlerinin, ilk oyun tekliflerinin sunulduğu platform. Bu platform kaliteli blok zincir oyunlarının kitle kaynaklı finansmana ulaşmasını destekliyor ve ayrıca topluluk oluşturma ve pazarlama konusunda onlara yardımcı oluyor. Blockchain oyununun milyonlarca yeni kullanıcıya blockchain'e getirmesini, birçok yeni iş, finansal fayda yaratmasının yanı sıra blockchain'in benimsenme oranını büyük ölçüde arttırmayı hedefliyor.
Arkadaşlar, SEEDIFY FUND üzerinden sizlere birçok bu tarz oyun tokenlarının, oyun projelerinin ön satışlarından bahsettik. Site genellikle oyun projelerinin ön satışlarının gerçekleştiği bir platform. Önümüzdeki süreçte Age of Tanks diye bir projenin ön satışı gerçekleşecek ve ben size bunun da videosunu çekeceğim. Ama öncelikle size siteyi tanıtmak istedim. Şimdi siteyi tanıdık. Peki ya bu siteye nasıl üye oluruz? Nasıl alım satım ya da ön satışlara, ön çekilişlere nasıl katılırız? Arkadaşlar, SEEDIFY Fund'da IGO'lara yani ilk oyun tekliflerine katılmaya başlamadan önce sürecin her adımını bilmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Peki ya SEEDIFY Fund'a nasıl başlarız? Arkadaşlar, ilk önce bu site üzerinden ön satışlara, ilk oyun tekliflerine katılmamız için KYC'mizi onaylamamız lazım. Launchpad SEEDIFY Fund'a geldiğimizde burada Connect Wallet'a tıklıyoruz. Connect Wallet'a tıkladıktan sonra size bir QR kod gelecek. Bu QR kodu kullanmış olduğunuz sanal cüzdandan okutmanız gerekmekte. Ben MetaMask cüzdanını kullanıyorum. Size de videosunu çekmiştim. MetaMask cüzdanını kullanıyorsanız BSC20 yani Binance Smart Chain ağı üzerinde olması gerek. Binance Smart Chain ağı üzerindeki hesabınızla burayı taratarak, ben şu an taratacağım telefonumdan. Tarattım ve hesabımın bağlanması için onaylıyorum. Onayladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta benim cüzdan adresim gözükecek. Ben burada cüzdanımı bağladıktan sonra benden istenen Fund token lazım. Bu sitede Fund token'la alım satımlar gerçekleşiyor. Ve bu sitenin de bir alım satım yapabilmemiz için belli başlı kuralları var. Bu kurallar nedir? Tier sistemi. Tier sistemi arkadaşlar, site SEEDIFY Fund kendisinin token'ı olan Fund token'dan stake etmemizi istiyor. Yani kendi token'ına da yatırım istiyor. Bu token'la yatırım yapan kişilere öncelikler tanıyor. Bu öncelikler nedir? Misal 250 fund stake edenlere 1.2 havuz ağırlığı veriyor. 1.2 havuz ağırlığı ne demek? Yani SEEDIFY Fund'da 250 fund'dan fazla stake edenlerin alım fırsatı daha fazla olacak. Şuradaki açıklamaya baktığımızda aşağıya inelim. Arkadaşlar, buradaki açıklamalara baktığımızda Tier 1 yani 250 SEEDIFY Fund yani Fund token'dan stake edenlere 1.2 havuz ağırlığı veriyor. Ve ikinci tier kategorisine yerleşmiş insanlara garanti alım fırsatı veriyor. Buradaki havuz ağırlığımıza göre bizim alım fırsatımız ya da alacağımız token miktarı değişebiliyor. Burada şurada göreceksiniz. Misal şurada private satış ve public satış var. Burada detaylarına girdiğimizde private satıştaki aldığımız miktar, alacağımız miktar daha fazla ve daha uygun oluyor. Tier 6, yani 6. tier'e ulaşmış insanlar, yani 10.000 Seedify Fund'dan stake edenler 26 havuz ağırlığını hem garanti alımı hem de private satışa katılma imkanı tanıyor. Peki ya biz Seedify Fund'ları, yani fund token'ları nasıl alacağız? Burada web sitesinde detaylı şekilde açıklamaları var. İsterseniz siz bu noktada Seedify Fund'a giriş yapalım. Bu noktada nasıl tier sistemi, nasıl başlarız ya da what is the Seedify Fund, yani Seedify Fund nedir gibi soruların cevabını da kendi sitesinden bulabiliyorsunuz. Şimdi biz burada alımlarımızı hem MetaMask cüzdanımızda göndereceğimiz fund tokenları ya da PancakeSwap ve KuCoin borsalarından alacağımız fund tokenlarla stake işlemi yapabiliyoruz. Burada stake'e geldiğimizde staking farming kısmına tıklıyoruz. Bu noktada elimizde olan PancakeSwap, misal BakerySwap gibi borsalardan bakıyoruz. Bu noktalarda bizim elimizde bulunan fundları burada stake'e ayırıyoruz. Seçtiğimiz süre bize kalmış. Bu noktada fund tokenlardan stake yaparak kendimize ayrıcalıklar tanıyabiliriz. Misal veriyorum, ben bir dakika web siteye girelim. Age of Tanks. Age of Tank'tan ben private satıştan alacak olsam, şimdi hem private satıştan hem de public satıştan alma imkanımıza bakalım. Private satışta 1 dolara, yani 1 BUSD'ye 14 IOT, yani Age of Tanks token'dan alabiliyorken public satışta 1 dolara 10 Age of Tanks token'dan alabiliyorum. Yani public ve private satışların farkından bizim etmiş olduğumuz stake miktarı, Seedify Fund sitesinde etmiş olduğumuz Seedify Fund miktarı kadarıyla da özellikler, bize ayrıştırılmış ayrıcalıklardan da yararlanabiliyoruz. Genel anlamıyla arkadaşlar site burada çok zorlu bir site değil. Burada cüzdan adresimizi bağlayarak cüzdanımızda bulunan Seedify Fund'ları staking edebiliyoruz. Aklımızda kalan herhangi bir sorun olduğunda sitenin kendi hesaplarında burada Telegram, Medium ve Twitter hesapları var. Telegram hesabından katılarak kendilerine soru sorabiliyorsunuz. Oradaki adminler yanıtlıyor. Medium sitesinde gelişmeleri, haber takiplerini buradan yapabiliyorsunuz. Ve misal veriyorum Seedify Fund'daki IGO takvimi, yani ön satış takvimini de Twitter hesabından sürekli paylaşıyorlar. Arkadaşlar bu tarz içerikler güzel içerikler, güzel karlar getirir. Tamam, bu site fundların miktarı fazla ve küçük yatırımcıya hitap etmiyor ama ve şunu da unutmayın arkadaşlar.
En güzel projeler neredeyse buradan çıkıyor. Ben size ilerleyen süreçte küçük yatırımcılar için bazı platform sunumları yapacağım. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Genel anlamda SEEDIFY FUND sitesinden bahsettik. Nasıl üye oluruz onlardan bahsettik. Bunlara sizler de Medium sitesinden bakabilirsiniz. Aklınızda kalan herhangi bir sorun varsa aşağıda yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Aşağıya bırakmış olduğum sosyal medya hesaplarımız Twitter, Instagram, Telegram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu beğenerek, kanalımıza abone olarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Bu tarz içeriklerden arkadaşlarınızın, dostlarınızın da yararlanmasını istiyorsanız videomuzu paylaşarak onların da yararlanmasını sağlayabilirsiniz. MetaMask cüzdanı nasıl oluşturur videosunu kartlara koyacağım. Oradan da MetaMask cüzdanı nasıl oluştuğunu öğrenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Golden Cross iyi günler diler.